Selam pudinklerim. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapacağım size. Pudinklerim, benim kuzenim gelecek. Küçük küçük diye. Çok zamanımı ona ayıracağım. Ondan dolayı belki YouTube'a hiç girebilmeyeceğim. Yani çok zaman girebilmeyeceğim. Ondan dolayı şimdiden sizden çok ama çok özür dilerim. Yani kuzen sonuçta bakmak zorundayım. Bu arada arkadaşlar ben bir slime e, market açıyorum kendimden. Yani o da yapılınca gösteririm. Bir kanal var, ondan gördüm ve ben de ondan bakıp yapıyorum. İşi çok beğendim ben. Um, ve tavsiye ederim, linkini yapabilsem yapacağım. Yani pudinglerim. Sizi çok ama çok seviyorum. Bir iki üç gün YouTube'da olmadım. Zaten belki o da kuzenim eğer izin verirse, yani telefonumu kendi götürüyor. Yani belki olmayacağım, belki olacağım. Tam da karar vermedim, olayım mı olmayayım mı. İzin verse olurum işte. Pudinglerim şimdi pudinglerim ben slime marketi açı, açınca belki bugün açabildim yani. Yapmam kolay olursa yarısını yaptım bilirim. Yani eğer kolay olursa yapacağım işte. Neyse pudinglerim, sizi çok seviyorum. Bye, öptüm.